Sana Tahsin abi, seninkiler bana aciz gelecek diye 50 bin topladılar biliyor musun? Benimki de soru. Biliyorsundur tabii. Öyle güzel çocuklar yetiştirmişsin ki kimin ne derdi olsa koşuyorlar, herkese sahip çıkıyorlar. <laughs> Ulan geçtim bizi, dünyayı kurtarmak istiyorlar. Ama ben şimdi onların canını dişine takarak biriktirdiklerini onların canını en çok yakacak şeye, yani petrole harcayacağım. Niye? Sezai kötü adam oldu diye. Abi ben aslında kötü adam olmadım. Ben gözümü açtım. Hayatımı şu 5 metrekarelik odada geçirdim. Bir bok görmedim. Petrol sayesinde belki bir boka benzeyeceğim abi. Abi ben kötü adam olmadım. Bu amına kodumun hayatı beni kötü yaptı. Onun için sakın beni suçlama. Sakın. Metin'le Ali'nin borcu olsa ödemezdim dedim ya. O laf ağzımdan bir zor çıktı ki. Ulan bana karşılıksız bu iyiliği yapan adamlara sahip çıkar mıydım? Hı? Senin bir lafın vardı hani. Mahallenin küçükleri büyüklerine sahip çıkıyorsa o mahalle çoktan hapı yutmuş demektir. Bizimki de biraz öyle oldu işte. Şimdi seninkiler topluyor götümü. Ama çok yoruldum be Tahsin abi. Yapamadım. Hiçbir haltı başaramadığım gibi bunu da başaramadım. Sezai kötü adam olmayı denedi ama onu bile beceremedi. Öyleyse Sezai'ye değil, Sezai Usta'ya içelim. Ben bu iyiliğin altında kalmam aga. Başlıyoruz.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.